Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye Amerika'yı pişman etti, onu da yaptık dedi. Değerli takipçilerimiz, Amerika S dört yüzleri bahane edip satmamıştı. Türkiye bin pişman etti, onu da yaptı. Amerika Rusya'dan alınan S dört yüz savunma sistemlerini bahane ederek T C G İstanbul Fırkateyn'inde kullanılacak M K kırk bir dikey atım sisteminin satışına onay vermeyince Türk ordusu içinde yerli ve milli dikey atım launcher sistemini geliştirdiler. Ro- Roketsan'ın Savunma Sanayi Başkanlığı öncülüğündeki Türk Deniz Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda Mayıs iki bin yirmi itibarıyla başlattığı dikey atım launcher sistemi projesinde sona gelindi. Türkiye'nin deniz platformları dikey atım launcher sistemi ihtiyacında dışa bağımlılığa son verecek Midlas'ın ilk atış testi Aksaray atışı test alanında başarıyla gerçekleştirildi. Midlas'ın karadan atışlı testlerinin tamamlanmasıyla sistemin inşası devam eden Milgemi sınıfın fırkateynlerinin ilki olan T C G İstanbul'a entegrasyonu içinde önemli bir aşama geride bırakıldı. İlk etapta Hisar'da R F ile Türk Deniz Kuvvetleri platformlarına bu launcher'la hava savunma yeteneği kazandırılacak. Devamındaysa Siper Blok bir, Atmaca ve diğer milli füzelerde Midlas'a entegre edilecek. Böylece Türk savunma donanmasında platformlarında birçok savunma ve taarruz mühimmatı da kullanılabilir hale gelecek. Dünya üzerinde bu sistemleri ağırlıklı olarak gemilerde kullanılabiliyor. Kıymetli izleyenler, ancak ilerleyen süreçlerde üst liman ve korunması için karada konuşlu versiyonlar üzerinde de çalışmalar sürdürülüyor ifadeleri kullanıldı.